Ve üyelerine, Ayvalık'ımızın değerli basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. Duyarlı annelerimizden destek bekliyoruz. Kampanyamız afiş, broşür, anonslarla desteklenecek ve ders yılı başladığında okullarda yapılacak çalışmalarla devam edecektir. Teşekkür ederim. Şimdi sizlere Kadının Sosyal Hayatını Araştırma Derneği Başkanı Sayın Filiz Karayelli seslenecektir. Buyurun Filiz Hanım.
Teşekkür ediyorum. Merhaba değerli Ayvalıklılar. Ayvalık'ta arka arkaya yaşanan motosiklet kazalarına dikkat çekmek, trafik terörüne dur demek ve trafikte doğru motosiklet kullanımını sağlamak için bu etkinliği düzenleyen Aysel Namlı Ayvalık Belediyesi ve İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne biz kadınlar olarak öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Evet, Ayvalık'ta kasksız ve kuralsız motosiklet kullanımı ölüm saçıyor. Bu durum sürücü dışında tüm çevresindeki araç kullananları da tehdit ediyor. Tehlikeli sürüş, yayından çıkmış bir ok gibi yayalara da zarar verir nitelikte. Trafikte bir can gider, onlarca ananın yüreği dağlanır. Kadının Sosyal Hayatını Araştırma ve İnceleme Derneği olarak diyoruz ki, anneler, evlatlarımız kolay büyümüyor. Onların kıymetini bilelim. Gencecik bir fidanken altına verilen motosiklet canlara mal oluyor. Küçük yaşta motosiklet kullandırmayalım. Çocuklarımızı motosiklete bindirmeyelim. Aşırı hız ve kuralsız kullanıma hayır diyoruz. Trafiğin işlediği caddede motosiklet yolu oluşturulması da kazaları engelleyecektir. Kampanyanın konuya duyarlılık kazandırmasını ve yararlı olmasını diliyor. İlgilileri tebrik ediyoruz ve desteklerimizi esirgemeyeceğimizi buradan söz veriyoruz. Teşekkürler.
Şimdi motorlu trafik polisi Tuncay Mert sizlerle birlikte olacak.
Tamam yeter. Sevgili Ayvalıklılar, İlçe Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Büro Amirliği ekiplerimizce ilçemizde iki bin iki yılı içerisinde yapılan motosiklet denetimlerinde bin sekiz yüz elli dokuz motosiklet kontrol edilmiş olup bunlardan altı yüz seksen yedi motosiklet sürücüsüne kask kullanmamak ve sürücü belgesi belgesiz araç kullanmaktan işlem yapılmıştır. Bunlardan iki yüz on motosiklet ise trafikten men edilmiştir. iki bin on iki yılında yüzdeye aldığımızda kontrol edilen motosiklet sürücülerinin yüzde kırkına cezai işlem uygulanmıştır. Ayrıca iki bin on iki yılı içerisinde meydana gelen yüz elli iki ölümlü ve yaralamalı trafik kazasının seksen dördü motosiklet sürücüleri tarafından yapılmış. Bu motosiklet sürücülerinden iki vatandaşımız da hayatını kaybetmiştir. İlçemizde meydana gelen trafik kazalarının yüzde altmış beşini motosiklet sürücüleri oluşturmaktadır. Bundan dolayıdır ki denetimlerimizi iki bin on üç yılında da daha da arttırarak iki bin on üç yılı Ocak ayında yüz yirmi, Şubat ayında altmış altı, Mart ayında iki yüz otuz dokuz, Nisan ayında iki yüz doksan yedi, Mayıs ayında üç yüz yedi, Haziran ayında yetmiş bir, Temmuz ayında yüz beş ve Ağustos ayında iki yüz kırk beş olmak üzere toplamda bin dört yüz elli motosiklet sürücüsü kontrol edilerek bunlardan dört yüz kırk sürücüye kask kullanmamak ve sürücü belgesiz araç kullanmaktan işlem yapılmış. Motosiklet sürücülerinin yüzde otuzuna işlem uygulanarak trafik ekiplerimizin sıkı denetim ve kontrolleri sonucunda yapılan kural ihlallerinin yüzde on gibi bir azalmanın, e, olduğu görülmektedir. Ayrıca iki bin on üç yılı içerisinde meydana gelen yüz on bir trafik kazasının altmış adeti motosikletlerin karışmış olduğu, yüzde olarak aldığımızda ise yüzde elli beşinin